Bu video çalışmamızda, dizilerde, filmlerde ve oyunlarda çalan müzikleri nasıl bulabileceğinizi anlatacağız. Tunefind adlı web sitesinden, merak ettiğiniz dizilerin, filmlerin ve oyunların müziklerini bulup dinleyebilirsiniz. Web sitesinde, müziğin ön izlemesini dinleyebilir, şarkı adlarını alarak Spotify, YouTube veya diğer dinleme platformlarında aratabilirsiniz. Örneğin, The Rings of Power, Güç Yüzükleri dizisinin müziklerini bulmak istiyorum. Arama bölümüne yapım adını yazarak dizinin bölümlerinde çalan müziklere ulaşabilirsiniz. Dizinin ilk sezon bölümlerinde çalan yetmiş altı müzik parçası gözükmektedir. Sezon bölümüne girdiğimizde, bölümlerde çalan müzik listesi sayfası karşımıza gelecektir. Dinlemek istediğiniz bölüm linkine tıklayıp, play tuşuna basarak müziğin ön izlemesini dinleyebilirsiniz. İsterseniz Spotify, YouTube gibi diğer müzik dinleme platform linklerine tıklayıp da, o platform üzerinden de orijinal müziğe ulaşabilirsiniz. Web sitesi oyun severleri de unutmamış. Aynı şekilde Games menüsüne tıklayıp oyunlarda çalan müzikleri de dinleyebilirsiniz. Site ziyaretçilerinin ne dinlediğini merak ediyorsanız, Trending bölümünden en çok aranan ve dinlenen yapımları görebilirsiniz. Siteye üye olursanız, favori yapımların sayfalarını takip ederek yeni yayınlanan bölümlerin müzik içeriklerinden haberdar olabilirsiniz. Yeni bir video çalışmasında görüşmek üzere, kanalımıza abone olun, takipte kalın.